Bunları bilmeden yaşıyorsan, yaşadığın hayat değil, sürümceme. İşte hayatını aşırı kolaylaştıran beş pratik bilgi. Çöp poşeti takarken içine hava sıkışıyorsa altına bir delik aç. Hayatında ilk kez poşet gibi hissedeceksin. Nefes alacaksın. Havludan garip koku geliyorsa bir kere sirkeli yıka, sonra da teşekkür et bana. Ya da kanalıma abone ol, mikrodalga içine limonlu su koy, iki dakika çalıştır, sonra sil. Annenin kalbini kazandın. Evlat rütben R üç oldu. Ayakkabın kokuyorsa içine çay poşeti koy. Ayakkabın artık insan içine çıkabilir. Kapanmayan plastik poşet, yak çakmağı, mühürle. MacGyver gibi hissedeceksin ama buzdolabı için. Yorumlara yaz. Hangisini deniyorsun? Yoksa sen hala çöp poşetiyle boğuşanlardan mısın?